Hepinize arkadaşlar. İsmail'e kışkırtma yapıyoruz. Şimdi kamerayı nereye koyabilirim? Buldum. Kamera burada o zaman. Hem görmez. İsmail gel! Gelsene kanka. Gel otur bir.
Ya bu niye, bu niye gitti?
Hı?
Bu niye buradan gitti?
Şey ya. Çok çok soğuk geliyor ya, ondan dolayı.
Hmm. Niye bu koltuk inek mi? Yoksa normal mi?
Yok kanka. Ayarlayabiliyorsun.
Ha, benim kuzenimde daha da yüksekti de. Anlamıyorum.
Ha, anladım. Ya bir git ya.
Ama
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Allah'ım beni vur.
Sıkarım mı?
Sık lan. Vurayım mı lan? Vurayım mı? Vurayım mı? Hı? Vurayım mı?
Lan ne yapayım? Kışkırtma mı çekiyorsun?
Hayır kanka.
Sıkarım. Ama kanka. Bayıldım.
Oğlum ne oldu lan?
Uyuşturdum lan seni. Aa! Aa!
Silahı bırak lan, adamsın. Adam sen silahı şuraya koy.
Sıkarım mı? Sıkarım mı?
Hayırdır lan? Mermi koyarım ha.
Ben koydum mu?
Dur lan, mermi koyuyorum. Vurayım mı lan?
Lan vurun mu?
Aa!
Aa! Aa!
Oğlum adam sen silahını bırak lan.
Bizde silah milah yoktur bebe. Koy silahını.
Hayırdır lan?
Oh, beş dakika.
Arkadaşlar şimdi İsm İsmail ve Bayıttım bizi duymuyor şu an. Uyandıracağım şimdi. Sonra arkadaşlar kışkırtma olduğunu artık söylemeyeceğim. Biraz daha kışkırtma yapayım. Öyle.
Ah. Oş.
İyi misin bro?
Ne, ne yaptın lan sen? Sıkın mı? Aa! Ah! Öldürürüm lan seni.
Lan hayırdır lan? Efsane geri döndü oğlum. Aa! Öldürürüm bebe seni. Öldürürüm lan. Kaşınma lan. Vururum ha. Aa! Vur lan bana. Ah! Tamam baba dur. Kışkırtma kışkırtma.
Aga çok sert vurdun ya.
Baba sakin.
Silah da gerçek.
Baba bendeki de elektrik şok. Bu da kurşun değil yani.
Arkadaşlar alın, inanmıyorsunuz bakın. Bakın. Çekiliyor. Al bakın. Yani vuruluyor. Boncuk silah. Bon boncuğu nerede kanka benim?
Kanka ben bu oyuncunu video çekeceğiz diye koymadım. Kışkırtma.
Nereden bir de? Gerçek silah.
Kanka kışkırtma da beni öldürürsün diye koymadım ama.
Tamam ver bir ver.
Cebimde yani.
Yemin et.
Ama alacağım kanka buna gene bir kurşun. Kışkırtmalarımızda seni öldüreceğim.
Kanka var mı cidden?
Yok.
Yok mu? Niye?
Arkadaşlar bir de yeni bir seri başlatıyoruz. Böyle bir yerlerden bir yerlerde kalma.
Aynen arkadaşlar, bu Yusuf'un serisi olacak. Tek Yusuf'un. Allah.
Yani ağaç evine bir saat geçirmiştik. Hatırlıyorsan yanlış.
Evet.
Bak pardon, yarım saat geçirmiştik değil mi kanka?
Evet.
Şimdi arkadaşlar nerede geçirelim onu söyleyin.
Yorumlara yazmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, yorumlara en az yetmiş beş.
Bir de öyle olmasın arkadaşlar. Birisinin evinde gizlice kalalım abi.
Arkadaşlar yorum. Arkadaşlar yorumlara en az yetmiş beş bin yorum gelirse bu, bu serinin diğer serisi de gelecektir. Ve bir yerlerde bir saat kalmanın Yusuf'un dediği gibi bir yerde de kalacağız. Ama belki yani izin alacağız diyor yönetimciden. İzin almazsak bize kızarlar.
Bir saat kanka, bir saat geçireceğiz. Onların hakkı yok.
Tamam.
Kanka sence nerede geçirelim?
Kanka
Bunu bir söyle de. Arkadaşlar da yorumlara yazsın. Biz de söyleyelim.
bence bisiklette bir saat sürme olsun. Bence buna çok abone gelir. Yani arkadaşlar da benim düşünüyor. Evet arkadaşlar, yani bir saat
Tamam abi. Bir saat geçireceğiz.
bir saat bisiklet süreceğiz. Sonraki hedefimiz, bisikletten sonraki hedefimiz. Evet arkadaşlar, artık bunu söylemenin zamanı geldi.
Gözükmüyor kanka biraz. Ee, hı, böyle yap. Söyle kanka.
Sor. Artık o bisikletten sonra evde bak balkona çıkacağız. Balkonda kalma challenge yapacağız. Onu bana bırak kanka. Ben bir yer biliyorum, orada kalacağız bir saat.
Nerede?
Ondan sonra arkadaşlar söyleyeyim, kopyalar.
Kulağımı söyle kanka.
İzin verirse.
Kim? Kim?
Orada belki. O varsa ya da izin verirlerse.
Yok kanka.
Bana yani ondan sonra düşünürüz arkadaşlar biz.
Aslında arkadaşlar benim evimde, sonra İsmail'in evinde çekebiliriz bir saat.
Aynen. Kanka ben kanka bir şey sana bir şey diyeyim mi?
Sonra da Allah kerim bulacağız. Değil mi kanka?
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu aldığımda boncukları da alırdım. Ama boncukları alsaydık ağaca sık sıkardık. Ve benim arkadaşlar burada videomuz bence bitsin mi ya?
Bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu serinin daha çok istiyorsanız yetmiş beş bin like ve yirmi like gelirse
Gelirse bu videonun diğer videosu gelecek. Bir de yiyecek videosunun yiyecek videosunun diğer serisini bugün belki çekebiliriz.
diğer serisi gelecek. Evet arkadaşlar, bekliyoruz videolara. Evet arkadaşlar, bir de canlı yayının nasıl çekildiğini de lütfen atarsanız çok mutlu oluruz değil mi?
Ben bilgisayarda yapacaktım da olmadı kanka.
İşte.
yirmi dört saat sonra yapabilirsin dedi. Ben yirmi dört saat bekleyemezdim ama. Çünkü sabaha kadar beklemem lazım.
İşte sabahlaman lazım. Hayır, sabah kadar değil.
Geceye kadar işte.
Sabahtan akşam. yirmi dört saat tam oluyor. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. bir, iki, dört, beş, altı, yedi,
İki. Ver kanka. Dur kanka, dur dur dur. Gel kanka. Silahı tut. İkimiz de tutuyoruz. Sen diğer elinle de tut. Bu videoya arkadaşlar yirmi bin like gelsin. Şer şerefim ve namusumun üstüne yemin ediyorum ee, şeyden geçeceğim.
yirmi like gelsin. yetmiş beş.
Kapandan geçeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.